Latife Kınacı yaz gitsin. <laughs> Şuhutluyum. yetmiş beş yetmiş altı yapılmıyordu böyle bir şeyler. Kadın kültür evi diye böyle proje oluşturmuşlar. Biz yaşlıyız, böyle bir şeyler görmedik. Kadın kültür evinde spor yapılacakmış. Bizlere ders verileceğimiş, Kur'an dersleri olacakmış, sohbet olacakmış, ikram olacakmış. Bunlar bizim için güzel bir şey. İyi bir şey. Sadece mahallemiz için değil, Şuhut'un için çok güzel. Şuhut böyle bir şey şimdiyecek görmedi. Kültürümüzü gelecek nesillere aktarmak istiyoruz. Allah devletimize zaval vermesin. Allah başımızdan eksik etmesin.